Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Bitcoin'i ayrı incelemem lazım. Bitcoin değil ama Mır'ı bana soruldu. Aşağıdaki Telegram grubundan sordunuz. Videoların açıklama bölümünde Telegram grubu olur arkadaşlar. Mır ve şu an Lunc ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Mır'da hareketlilik var hocam, nereye kadar yükselebilir? Arkadaşlar piyasa düzeldiği zaman inşallah Allah müsaade ederse, Allah izin verirse böyle yükselişe başlamamış olanları da grupta sizler için paylaşacağım. Yani ufak ufak hareketleri %30'lar, %40'lar YouTube'daki takipçilerim için de paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi burada şu var arkadaşlar, bakın evet güzel bir yükseliş sergilemiş, sonra dirençle karşılaşmış, satış yemiş, yaklaşık olarak %250'lik bir yükseliş sergiledikten sonra arkadaşlar satış yemiş, tekrar aşağıdaki desteklerine kadar getirmişler ve şu an tekrar bir tepki yükselişi yapmış. Şu an Mır'daki durum budur. İlerleyen aşamalarda tabii ki güzel gidebileceği hedefleri var. Onu söyleyeyim. Ama şu an için piyasa koşulları maalesef ki buna müsaade etmiyor. Yapılan hata nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yapılan hata şudur. Hani şimdi gerçekten güzel destek noktalarında yakalama fırsatı bulan arkadaşlarımız oluyor, takipçilerimiz oluyor, alıyor ama çok güzel de karı var. Satmak yani basireti mi bağlı diyeyim, artık satamıyor yani, o karı görmüş ama satamıyor, hala gideceğini düşünüyor. Sonra geliyor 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 aşağılara kadar bekliyor. Maalesef bu da olabiliyor bazen. Şimdi arkadaşlar güzel karlar görüyorsanız ve direnç bölgelerinde geldiyse satılır. Mesela Lunc ile ilgili de ben geçen yükselişte de direnç bölgeleridir arkadaşlar. Buraları kırarsa zaten gidecek güzel yerler, güzel şeyler olabilir dedim. Şimdi <laughs> direnç bölgeleri dediğim noktalarda gitmiş de alım yapan insanlar var. Arkadaşlar direnç bölgeleri alım noktası için uygun değildir. Direnç bölgeleri satış noktasıdır. Ters işlem yapıyorsunuz. Yani alınacağınız noktalar direnç bölgeleri olmaması lazım. Hele ki şu piyasada yaklaşık olarak %50'lik yükseliş de yapmış. Ardından peşi sırada böyle olumsuz bir haber, daha doğrusu olumsuz bir haber değil ama piyasada genelde olumsuz olarak karşılaşılan bir haber olduğu için ya da daha doğrusu yanlış anlaşılan bir haber olduğu için aşağı saldı. Şimdi Mır'ı inceleyelim, sonra onun için de kısa bir değerlendirme yapacağım arkadaşlar. Şimdi Mır evet 250'lik yükseliş yapmış, %250'lik yükseliş yapmış, düzeltmesini yapmış ve tekrardan bir tepki yükselişi daha yapmış ve onu ne kadar yapmış arkadaşlar? Onu da yaklaşık olarak %50'ye yakın oranında yapmış, %49'lara yakın ve tekrar direnç olduğu için satış yemiş. Şimdi şu anki mevcut konumu da arkadaşlar Mır'da direnç bölgesi ki bu bölgelerde tutunur ise eğer 4 saat ve bir gün kalıcı olabilirse eğer ne yapar? O zaman yukarıdaki direnç bölgelerini tekrar zorlayabilir. Yani yaklaşık olarak %14 yukarıda. Bu da ne oluyor? Hemen hemen 0.169 direnç bölgesi. Ki bu bölge kırılırsa yukarıdaki bir sonraki direnç bölgesi 0.178. Bu bölgenin de tabii buralar güçlü direnç bölgeleri arkadaşlar, altını tekrar çiziyorum.
Ve bu bölgenin de kırılması halinde bir sonraki direnç bölgemiz 0.192 ve görebileceği şu arada da dirençleri var arkadaşlar ya. Arada da dirençleri var bunun. 0.2'ler ve tekrardan yukarıda 0.21'lere kadar %40'a kadar karşılaşacağı direnç bölgeleri var. Hangi noktayı kırarsa çok güzel yükselişler sergileyebilir arkadaşlar. Şu an için piyasa koşulları buna müsaade etmiyor. Fakat şu an kıramadığı bölge var ya, şu anki seviyesine yaklaşık olarak %105 yukarısı yaklaşık 0.30'lar. İşte burayı kırıp üzerinde 4 saatte bir günlük kapanış yaparsa işte yukarıdaki hedeflere kadar şu anki rakamından, şu an bulunduğu mevcut konumdan o da 5x 6x'e yakın rakam yapıyor. Ama tabii ki piyasa koşulları maalesef ki şu an için buna müsaade etmeyebilir. Bilginiz olsun. Aşağıdaki desteklerine çekilebilir. Bunun şartı nedir arkadaşlar? Bunun şartı, bakın tekrar söylüyorum. 0.3 doları kırıp üzerinde 4 saatte bir günlük kapanış yaparsa yukarıdaki hedef beklenebilir. Ama şu anki piyasa koşullarında maalesef ki bu direnç bölgelerinde dahi takılabilir arkadaşlar. Aşağıdaki destek bölgeleri, bu da çok kaybettirmiş. Ne kadar kaybettirmiş diye bakmak istemiyorum ama şu an evet MIR iyi arkadaşlar. Şu an itibariyle iyi gidiyor. Peki aşağı çekilirse zaten aşağıdan gelmiş. Aşağıya vermek istemiyorum ama gene de aşağıları bir aşağıdaki desteğini, güçlü desteğini vereyim arkadaşlar. 0.122'ler, hani video çok kısa sürede yayınlamak istiyorum çünkü sorduğunuz için. Peki Lunc'u da bu sürede değerlendirelim. Lunc ile ilgili arkadaşlar şu vardı. Bazı takipçilerim bana teşekkür ederim canım. Çayım vardan gene koyabilirsin. Hocam siz yükseliş yap. Ben sizi 2 yıldır takip ediyorum. Yani 2 yıldır bir insanı takip ediyorsan muhtemelen değer veriyorsundur, dikkate alıyorsundur. Yoksa insan önemsemediği bir insan 2 yıldır takip etmez. Burada bir çelişki var. Ve yükseliş yaptıktan sonra söylüyorsunuz. Arkadaşlar biz bütün alımlarımızı, satımlarımızı, VIP grubundaki işlemlerimizi ben YouTube'da paylaşmam ki. Niye paylaşayım? Niye paylaşayım arkadaşlar? Ya olmaz öyle şey. O yüzden dolayı da biz yeni alım yapmadık arkadaşlar. Çok önceden alım yaptık. Yaklaşık olarak şu anki tarihten 2 hafta önce işlem açtık. Lunc ile ilgili yani işlem açtık. Yani bu konuda yanılıyorsunuz. Yani bilginiz olsun. Yukarıdaki noktalarına kadar %30 ile %40 arasına yakın bir kar vardı zaten bizim. Bilgin olsun. Yani Lunc benim uzmanlık alanım diyeceğim alan arkadaşlar. Lunc'ta çok şükür biz çok güzel paralar kazandık. Onu söyleyeyim sana. Hani bizim hobimiz oldu Lunc'ta para kazanmak. O yüzden dolayı da başka analistlerle beni karıştırma. Çünkü biz ben aşağıdaki Telegram grubunu kurduğum zaman arkadaşlar oradaki arkadaşlar için de hani kazanç fırsatı sunacak olanaklardan yararlanmaları için diyorum ki arkadaşlar ben bu noktadan Lunc alıyorum dedim. 100.000 TL'si olan 60.000 TL kazandı. Çok kısa sürede 3-5 günlük süre zarfında. Sonra bana tekrardan özelden soranlar da oldu. %30'lar %40'lar çok kazandık arkadaşlar. Şu bölgelerde %30 VIP grubunda açtık biz. Şu bölgelerde açtık. En sonunda şu bölgelerde açtık arkadaşlar, 1.40'larda. 1.2'leri de söyledim. Fakat biz 1.2'leri gece vakti getirdikleri için ben yakalayamadım. Yani yakaladım desem yalan olur arkadaşlar. Çünkü biz de insanız. Ben 7/24 bilgisayar başında, ekran başında değilim ki ben. Ya benim de bir normal bir hayatım var. Biz 1.2'leri görmedik ama 1.4'lerde ben işlem açtım ve 1.85'lere kadar da çıktı zaten. Ve Lunc'la ilgili de şunu söyledim. Habere geleceğim arkadaşlar. Şurada özür dilerim 1.2 1. Diyorum ama Lunc tabii ki başında 3 tane 0 var arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda o sıfırları atar da ben 3 tane 0 0 demek istemiyorum. Sondaki rakamlarını söyleyeceğim. Sondaki asıl rakamları söyleyeceğim. 185'e kadar gördüm. 185 noktası zaten ben grupta da yazdım. Aşağıdaki Telegram grubunda da yazdım. Arkadaşlar direnç bölgeleri hani buraları kırarsa gider. Güzel şeyler olabilir. Direnç ne demektir? Satıcılığın çok olduğu yer demektir. Şimdi biz direnç bölgesi diyoruz, gitmişler. Direnç bölgesinde alım yapanlar var. Arkadaşlar direnç bölgelerinde alım için uygun değildir. Bilginiz olsun. Lunc ile ilgili haberlere gelince Binance arkadaşlar biliyorsunuz ki en büyük tabii ki destekçisi Binance. 25 tane yaklaşık olarak borsa var. Bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Bunlar kendi karlarından feragat ederek bu noktada komisyonlarının %100'ünü yakım için bir cüzdana. Burada ne yapıyorlardı? %90'ını yakıyorlardı. %10'unu tekrar lunc olarak bastırıyordu. Burada karar olarak şu alındı. Bu da tabii ki yeni bir sistem, yeni bir entegrasyon gerekiyor. Dediler ki biz bu lunc basım işlemini iptal edelim. Yani genelde beklenti bu yöndeydi. Artık tamamı ilerleyen aşamalarda muhtemelen yakım için kullanılacak. Artık lunc basılmayacak. Tabii ki Binance %100 olan komisyon ücretini gönderirken %50'sini yaptı. Yani %50'sini gönderiyorum dedi. Ama şu şartı da şu şerhi de koydum. Burada arkadaşlar biliyorsunuz ki lunc biraz mimli ve gerçekten lunc yatırımcısı için güven çok önemli. Güveni biraz sarstı arkadaşlar. Bu noktada piyasaya gerekli güveni vermesi lazım. Binance da şu şerhi koydu. Tabii ki burada arkadaşlar sınırsız Luna bastığı için bu seviyelere geldi. Bunların önüne geçmesini ve daha güvenilir olmasını istiyor Binance, yoksa aksi durumda desteğini kesebilir. Geliştiricilerin tabii ki aptal değillerse bu şekilde karar, yani o piyasayı olumsuz şekilde etkileyecek şekilde karar almaları lazım. Almamaları gerekir aptal değillerse. Ama güzel bir destek de var arkadaşlar arka planda ve bu destek de eğer ki lunc geliştiricileri de piyasada güveni sağlarsa çok daha güzel şeyler beklenebilir. Ama tabii ki önemli olan nedir? Güvendir arkadaşlar. Ben bütün videolarımda zaten bunu söylüyorum. Diyorum ki altcoin'lerde en çok dikkat edeceğimiz olay güven arkadaşlar. Güven. Güven olmadan olmaz. Bir numara güvendir. İki numara arkadaki destekçileridir, sizlersinizdir ve yatırımcılardır. Zaten güven olayı geldikten sonra diğerleri peşi sıra geliyor zaten. Hele ki güzel projeleriniz de varsa bu da bunu destekliyor. Daha sonra güzel hedefler beklenebiliyor coinlerden ve güzel yükselişler sergileyebiliyorlar. Tabii ki güven olayı olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor.
Yatırımcı korkuyor arkadaşlar. Ufacık şeyde hemen satış giriyorlar. Tepki gösteriyorlar. Şu an için bu görülen senaryo. Bu arkadaşlar lunc ve doğru ya, unuttum, özür dilerim arkadaşlar. Lunc'ta size destek ve direnç bölgelerini vermedim. Bunu da hemen kısa şekilde vereyim ve videoyu tamamlayalım. Evet, 185 noktası direnç bölgesiydi. Satış yedi. Bir miktar geri gelir arkadaşlar, direnci kıramazsa dedim ve geri geldi. Şu an kırması gereken önemli bir direnç bölgesi arkadaşlar. Yaklaşık olarak biz buna 149, 150 diyelim. 150'yi kırıp üzerinde kalıcı olması lazım. 1. Bu çok çok önemli. Peki ne olur kalıcı olursa? Bir sonraki direnç bölgemiz %4 yukarıda 156, yaklaşık 157'miz var. 157 bölgesinin kırılması durumunda bir sonraki direnç bölgemiz 167, 168. Bunlar takılabileceği, yani oyalanabileceği direnç bölgeleridir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu bölgenin kırılması durumunda 173 ve 173'te kırılırsa tabii ki önemli bir direncimiz olan, kırması gereken çok çok önemli bir direnç bölgesi olan 185 noktası geliyor arkadaşlar. 185'i kırarsa bir sonraki direnç 191 ve yukarı yönlü hamlesinde eğer 191'i üzerinde 4 saatlik ve bir günlük bir kapanış yaparsa harika olur. Çok güzel olur. Ondan sonrası için zaten çok ciddi dirençler yok arkadaşlar. Yani yolu daha açık. Çok fazla ciddi direnç olmadığı için dirençleri var fakat bu noktalar kadar önemli değil. Ondan sonraki ilk önemli direnç işte arkadaşlar 207'ler. 207'lerden sonra zaten 214'ler takılabileceği, satış yiyebileceği muhtemel direnç bölgeleri 238'ler. Tabii ki lunc ile ilgili arkadaşlar özellikle bazı yatırımcılar çok uzun vade bekliyorlar. Çok büyük hedefleri var. Çok çok büyük hedefleri var. Kimisi de böyle kısa vadeli al-sat işlemleri yapıyor. Yani piyasadaki durum, yani beklenti kişiye göre değişir. Bana hedef soran arkadaşlarımız var. Ben diyorum ki sizin hedefiniz nedir? Yani sen şimdi uzun vade mi, kısa vade mi, orta vade mi bekliyorsun? Ne, amacın ne burada? Mesela kısa vade beklentin varsa ben kısa vadeli işlemlerde inebileceği destek bölgelerini söylemiştim. Gece uyumayan takipçilerim vardı. Benim videoları çok sıkı takip ediyor. Hocam dedi %20, %25 kazandım. Bir günle amacın böyle kazançlarsa bu da var arkadaşlar. Bakın aynı destek bölgesini 3 kere temas etti. Ve birincisinde %25'e yakın yaptı. İkincisinde hamlesinde ne yaptı arkadaşlar? Yaklaşık 4-5 günlük süre zarfında, 5-6 günlük süre zarfında %50'ye yakın yaptı. Yani amacın nedir onu bilmiyorum ama kısa vade, uzun vadede ve orta vadede hedefler değişir arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Gene video biraz uzun oldu.
Şu an için Lunc ve Mır'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bitcoin ile ilgili ayrı bir analiz yapmam lazım. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olarak ve özellikle yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka bildirimleriniz açık olsun. Açıklama bölümünde bakın, videoların açıklama bölümünde bağlantı linki olur. Sadece o linkte girebilirsiniz. Başka bir şeyle aramalarla bulamazsınız kesinlikle. O bağlantı linkiyle de aşağıdaki Telegram grubuna katılabilirsiniz. Oradan bazen sorulan soruları en azından kısa da olsa, sesli şekilde de olsa ses kaydı olarak da göndermeye çalışıyorum. Cevapları vermeye çalışıyorum. Tabii ki YouTube'da video çekmek zahmetli bir iş arkadaşlar. Editlemesi, düzenlemesi, yüklemesi de zaman alan bir süreç olduğu için işte iş biraz daha yavaş olabiliyor. Ama orada ben kısa sürede sorularınıza en azından vaktim ölçüsünde, fırsatlarım ölçüsünde cevap vermeye çalışıyorum. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoların daha çok kişiye ulaşması için mutlaka like atmayı ve like'ınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.